Şu anda çünkü kendimi en doğru ifade edebileceğim bir yer olduğunu düşünüyorum. Biat mantalitesi yok. Demokrasi mantalitesi ve cumhuriyet mantalitesi var. Ve insanların kendilerini ifade edebilme mantalitesi var. Sonra da bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üç yılında Cumhuriyet Halk Partisi o Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri birleştirdi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurdu. Ve Atatürk bugünlere Cumhuriyet Halk Partisi'ni böyle getirdi. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi olmasaydı, bugün insanlar inançları gibi yaşamayacaktı. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi olmasaydı, İslami olsun, Hristiyan olsun, Musevi olsun, Alevi olsun, Sünni olsun, insanlar değerlerini yaşayamayacaktı. Vatan namustur. Namusunu, şerefini, haysiyetini koruyamayacaktı. Bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurduğu noktada, getirdiği noktadaki değerlerine Cumhuriyete sahip çıkmak zorundayız. Yoksa Cumhuriyet olmasaydı, demokrasi olmasaydı insanlar kendilerini ifade edemeyecekti. Çok partili sisteme, Cumhuriyeti kuran parti Cumhuriyet Halk Partisi. Ve sosyal demokrat kimliğiyle internasyonel kaydolan bin dokuz yüz doksan dört yılında da yine Cumhuriyet Halk Partisi hep öncüleri yapmıştır. Ben partide değilim. Partinin uygulamalarının rahatsızlık verdiği noktasındayım. Yöneticilerin uygulamaları bu topluma rahatsızlık veriyor. Yoksa A K P legal bir partidir. Ve içerisinde çok kaliteli insanlar olan bir partidir. Ümit ediyorum o kaliteli insanlar da kendilerini ifade ederler. Ülkenin bu kaosa sürüklenmesinde korku kültürü hakim. Emniyet müdürüyken soruyorduk. Taraflı tarafsız her insana, iş adamına soruyoruz, korkuyor. Esnafa soruyoruz, sizlere soruyoruz. Korku var mı bu ülkede?
Var da bizde yok.
Var. Korkunun ecele faydası yok. Ne çıkması gereken maddeler var. Bir molotof, bir toplumsal olaylarda silah kullanma, bir yüzünü kapatıp etrafa zarar verenlerin teşhisi, bunların cezalandırılması, buna sonuna kadar taraftarım. Ben bir emniyetçi olarak söylüyorum. Benim en çok ağrıma giden şey buydu. Hedef göster, şunları gözaltına al, almasan olmaz, alsan olmaz. Ondan sonra şunlar gözaltına alınmış bırak. Keyfilikler olur. Yargının yetkisini polise ve mülki amirlere veremezsiniz. Bu hiçbir hukuk devletinde yoktur. Polisin yetkileri kısıtlanmıyor. Yeteri kadar kanunumuz var. Bize fazla fazla yetki veren kanunlar var. Yargı mensupları bu ülkenin insanları. Hakim savcılarımız, onlar da en az benim kadar vatansever insanlar. Şimdi yürütmenin yetkisini, mülki amir yetkisini yargıya veriyor muyuz? Sorumluluklar, yetkiler doğru orantılı olması gerekir. Onun için sadece sorumsuz yetkili bir makam vardır. Cumhurbaşkanlığı makamı. Bunun yetkileri vardır, sorumluluğu yoktur. Çıkartılan yasalarda doğrudan doğruya demokrasi, hukukun üstünlüğü, kanunların üstünlüğü yerine doğrudan doğruya birilerinin ellerini güçlendiren yasalar çıkartılıyor. E çıkarken hatalı olan bu yasa uygularken nasıl sonuçlar vereceğini hep beraber göreceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yedi Haziran seçimlerinde ben insanlara şunu diyorum. Yaklaşık yüzde on beşe yakın bir sandığa gitmeyen kesim var.
Kime gidelim diyor. Ümitsiz. Bunların çoğu sosyal demokrat. Eğitimli insanlar, bilgili insanlar, ülke sevdalısı insanlar. Bir de yıllardır kandırılan insanlar var. Evet, biz diyor çalıyoruz ama çalışıyoruz mantalitesinde. Ben o değerli insanlara da hep şunu soruyorum toplantılarımızda. Bu insanların genelde manevi duygular güçlü insanlar. Yani bir şekilde dini duyguları güçlü olan insanlar diyorlar biz çalıyoruz ama belki çalışıyoruz. Ben de diyorum haram helal belli mi? Belli. Bu ülkede haram helal belli. Ve bunun belli olan bir şeyde yolsuzluk, hırsızlık, bir şekilde rüşvet, şantaj belli mi? Bunlar haram mı? Hangi ayette, İncil'de olsun, Kur'an-ı Kerim'de olsun, Tevrat'ta olsun? Efendim hem çalıp hem yiyebilirsiniz, oynayabilirsiniz diyebilir mi? Efendim onlar yemeyecek mi? Yiyecek insan kendinden sorumlu. Şu anda yiyen insanlar belli. Yanlış yapan insanlar belli. Hala siz bu yanlışı destekliyorsanız bizim dinimizin bir kuralı var. Hayrı aracı olan hayrı yapan gibidir. Şerri aracı olan şerri yapan gibidir. Şu anda dış politikada geldiğimiz konu. Yani milyonlarca insan ülkemize geldi, Suriye'ye sığındılar. Bizim yanlış politikalarımızın eseri değil mi? Ve biz bu yanlış politikaların hesabını vermeyecek miyiz? Hak katında vereceğiz. Adalet katında vereceğiz. Onun için herkesin bu dönem bir uyanış dönemi olması lazım. Koyun dönemi değil. Uyananların dönemi. Bunu kim yapacak? Bunu uyanık insanlar yapacak. Bütün uyuyanları uyandırmak için bir uyanık yeter. Şu anda ümitsizliğe kapılmak yok. Bu dönem koltuk davası dönemi değil. Bu dönem ülke dönemi, vatan dönemi, ötekileştirmeleri kaldırma dönemi. Alevi Sünni diyoruz. Alevi kim, Sünni kim? Bunu çoğu vatandaşımız bilmiyor. Alevi vatandaşımız Aleviliğin ne olduğunu tam bilmiyor. Sünni vatandaşımız Sünniliğin ne olduğunu bilmiyor. Devlet adamlarının söylemlerine çok dikkat etmesi gerekir. Ve bu şehrin hassasiyetini bilmesi gerekir. Bu şehrin hassasiyeti bellidir. Binlerce yıllık bir yaşam kültürü var. Alevisiyle, Sünnisiyle, Hristiyan, Müslümanıyla. Ve bu şehir binlerce yıldır örnek bir şehir olmuştur. Ve onun için de devlet adamlarının, bürokrasi içerisinden gelen insanların ve siyasetçilerin bu konularda çok hassas konuşmalar yapması lazım. Düne kadar söylenmiyor muydu elli üç tane Sünni vatandaşımız şehit oldu? Mantalitelerimizi doğru tutmamız lazım. Ötekileştirdiğimiz o insanlar, kin ve nefret duyduğumuz insanlar kim? Alevi. Alevi kim? Biraz genel kültüre gireyim. Alevi kelimesi Farsi bir kelimedir. Musevi gibi, İsevi gibi, vi takısı Farsçada seven anlamındadır. Ali'yi seven, Musa'yı seven, İsa'yı sevendir. Hazreti İsa'yı sevmeyen, Hazreti Musa'yı sevmeyen, Hazreti Ali'yi sevmeyen var mıdır? Yok.
Diğer taraftan Alevilik Ehl-i Beyt demektir. Ehl-i Beyt Hazreti Ali'nin soyudur. Hazreti Ali'nin soyu Peygamber Efendimiz'in soyudur. Veda hutbesinde demedi mi? Peygamber Efendimiz, sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece iki şey bıraktım. Bunlara sımsıkı sarılın. Bunları koruyun. Bir Kur'an-ı Kerim, bir Ehl-i Beyt'in. Peygamber Efendimiz'in emanet ettiği değerleri, insanları, Kur'an'ı düşmanlık mümkün müdür? Bunu yapmak, bunu yapmasına aracılık yapmak ve bu fitneyi topluma yaymak ne kadar sorumluluk sahibi insanlara yakışırsa bunu da tahlil etmek lazım. Alevi bizim kardeşimizdir, canımızdır. Biz onlar uğruna canımızı veririz. Elhamdülillah ben Müslümanım, Sünniyim. Ama ben bir Alevi için, Peygamber Efendimiz'in soyuna gelen bir insan için canımı veririm. Efendim Sünnilik ne? Bir taraftan Alevilik düşmanlık verilirken diğer taraftan da Sünni düşmanlık. Bu da bir tuzaktır. Ayrıştırmadır, ötekileştirmedir. Sünni kim? Sünni'nin tanımını da yapıyorum. Diyorum ki Sünnilik, Allah Celle Celal'ın kuralları, kanun, Kur'an-ı Kerim'ine göre yaşayan, Peygamber Efendimiz'in sünnetini hayatına tatbik eden, Peygamber Efendimiz'in soyundan gelmiş bir Alevi, Peygamber Efendimiz'in sünneti üzerine yaşamaya çalışan bir insana düşmanlık edebilir mi? Biz sağla gözle sol gözüz. Kimse sağ gözle sol göz ayırmaya çalışmasın. Siyasi bir takım şeylerle buna girmesin. Ben bürokrat olarak da endişem buydu. Ötekileştirmesin. Birleştireceğiz. Birlikten kuvvet doğar. Ayrılıktan nifak doğar.